Hayatınızın tahtasını neyle isterseniz onunla dolduruyorsunuz. Eğer onu geçmişten taşıdığınız yüklerle dolduruyorsanız tahtayı hemen temizleyin. Geçmişte yaşanmış, sizi bu noktaya ve yeni bir başlangıca taşımış her şeye minnet duyun. Temiz bir tahtanız var ve baştan başlayabilirsiniz. Hemen şimdi, hemen burada mutluluğu bulun ve onu yaşayın. Mutluluk başarının yakıtıdır. Şimdi mutlu olun. Şimdi iyi hissedin. Tek yapmanız gereken bu. Size kendinizi iyi hissettiren her şey her zaman daha fazlasını çekecektir. Şu anda bu kitabı okuyorsunuz. Bunu hayatınıza siz çektiniz. Ve bu size kendinizi iyi hissettiriyorsa uygulayıp ve uygulamamak da size kalmış. Size kendinizi iyi hissettirmiyorsa o zaman bırakın gitsin. Size kendinizi iyi hissettirecek, yüreğinizde yankı uyandıracak bir şey bulun. Sırrın bilgisi size veriliyor ve ne yapacağınız tamamen size kalmış. Kendiniz için ne seçerseniz doğru olan odur. İster onu kullanmayı seçin, ister kullanmamayı. Seçim size kalmış. Seçim özgürlüğünüz var. Mutluluğun peşinden gidin. Evren önceden duvarların olduğu yerlerde size kapılar açacaktır. Mutluluğun peşinden gittiğinizde sürekli keyifli yaşarsınız. Kendinizi evrenin bolluğuna açarsınız. Hayatınızı sevdiklerinizle paylaşmak için can atarsınız ve heyecanınız, tutkunuz ve mutluluğunuz bulaşıcı hale gelir. Hayattan keyif alın. Çünkü hayat bir fenomendir. Olağanüstü bir yolculuktur. Farklı bir gerçeklikte farklı bir hayat yaşayacaksınız. İnsanlar size bakıp benden farklı ne yapıyorsun diyecek. Tek fark sizin sırla birlikte çalışmanız. Böylelikle insanların bir zamanlar yapmanızın, sahip olmanızın ve olmanızın imkansız olduğunu iddia ettikleri şeyleri yapabilir ve onlara sahip olabilirsiniz. Artık gerçekten yeni bir çağ başlıyor. Bu çağda son sınır Star Trek'in tabiriyle uzay değil, akıl olacak. Sınırsız potansiyel ve sınırsız olanaklarla dolu bir gelecek görüyorum. Unutmayın ki insan aklının potansiyelinin en fazla yüzde beşini kullanıyoruz. Yüzde yüz insan potansiyeli düzgün bir eğitim sonucunda elde edilebilir. İnsanların zihinsel ve duygusal potansiyellerinin tamamını kullandıkları bir dünya düşünün. Her yere gidebilirdik, her şeyi yapabilirdik, her şeyi başarabilirdik.
Şu anda görkemli gezegenimizde tarihin en heyecanlı zamanı yaşanıyor. İnsani faaliyetler ve her türlü konuda imkansızın mümkün olduğunu göreceğiz ve yaşayacağız. Sınırlamayla ilgili her türlü düşüncemizden kurtulduğumuzda ve sınırsız olduğumuzu bildiğimizde spor, sağlık, sanat, teknoloji, bilim ve her türlü yaratım alanında insanlığın sınırsız ihtişamını göreceğiz. Sır sizin içinizde. İçinizdeki gücü ne kadar çok kullanırsanız onu kendinize o kadar çok çekersiniz. Artık egzersiz yapmaya gerek duymayacağınız bir düzeye geleceksiniz. Çünkü güç siz olacaksınız. Kusursuzluk olacaksınız. Erdem olacaksınız. Bilgi olacaksınız. Sevgi olacaksınız. Neşe olacaksınız. Hayatınızda bu dönüm noktasına geldiniz. Çünkü içinizde bir şey mutlu olmayı hak ediyorsun deyip duruyordu. Siz bir şeyler yaratmak, bu dünyaya bir değer katmak için doğdunuz. Dünkü halinizden daha büyük ve daha iyi bir şey olmak için doğdunuz. Yaşadığınız her şey, yaşadığınız her an sizi şu ana hazırlamak içindi. Artık bu bilgiyle bugünden sonra yapabileceklerinizi hayal edin. Artık kaderinizin yaratıcısı olduğunuzu biliyorsunuz. Peki neler yapacaksınız? Ne olacaksınız? Varlığınızla kaç insanı kutsayacaksınız? Şu an ne yapacaksınız? Anı nasıl yakalayacaksınız? Kimse sizin dansınızı yapamaz. Kimse sizin şarkınızı söyleyemez. Kimse sizin hikayenizi yazamaz. Kim olduğunuzun, ne yaptığınızın hikayesi şimdi başlıyor. Harika olduğunuza, olağanüstü bir yanınız olduğuna inanıyorum. Hayatınızda başınıza ne gelmiş olursa olsun, ne kadar genç ya da yaşlı olduğunuzu düşünürseniz düşünün. Düzgün düşünmeye başladığınız anda içinizdeki o şey dünyadan daha büyük o güç ortaya çıkacak. Hayatınızı ele geçirecek, sizi besleyecek, sizi sarıp sarmalayacak, size yol gösterecek, sizi koruyacak, sizi yönlendirecek, tüm varlığınızı ele geçirecek. Tabii siz izin verirseniz. İşte bundan çok eminim. Çok teşekkür ederim.